Merhaba sevgili arkadaşlar. 12 Kasım Cuma gündüz Bursa yarış tahminleri için sizlerin karşısındayım. Bursa'da 9 koşulu bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben elimden geldiğince sizlere kendi tuttuğum ve takip ettiğim safkanları önereceğim. Sizler de her zaman olduğu gibi videomu izledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusu birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında Maiden 11 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım 8 numaralı Win My Son isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 5'te 14 yaşlı safkan Arapat'ının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Manavi'de piste çıkacak olan 1 numaralı Tatlı Çağ isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Onur Yıldızlar'da piste çıkacak olan 10 numaralı Yıldız Kümesi isimli safkan olacak. Bunun sürprizini ise son çıkmış olduğu koşuyu kazanma başarısı gösteren ve bugün Sercan Tırman'da piste çıkacak olan 6 numaralı Bal Sena isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 9, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nurettin Şener'e piste çıkacak olan 6 numaralı Yahya Beygülü isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Acı Dilli Fatih isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halil Altınlar'da piste çıkacak olan 3 numaralı Kaya Bert isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 11, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Burada ilk şansı Tolga Yıldızlar'la piste çıkacak olan 6 numaralı Prenses Göksu isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Onur Özler'le piste çıkacak olan 11 numaralı Mızrak Kız isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Airdrop ve Saadettin Boca'da piste çıkacak olan 2 numaralı Şipildet isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 11 3 yaşlı safkanlar apatının 1500 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokocu'da piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu iki koşusunu ölçü almadığım 11 numaralı Urla Yavuz'u isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Şevhat Gökçe idaresi piste çıkacak olan 8 numaralı Tekinci isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nurettin Şener'e piste çıkacak olan 4 numaralı Ateş Alan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise açık A2'de 9, 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Kader piste çıkacak olan 6 numaralı Long Runner isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert ciddi rakip olaraksa Hışman Çiğder piste çıkacak olan 4 numaralı Kingman Go isimli safkanacıyım arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise açık A3'te 8, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçekler'de piste çıkacak olan 5 numaralı Lord of Yıldızer isimli safkana vereceğim. Rakibi noktası ise öncelikli safkanım Halis Kader'e piste çıkacak olan 7 numaralı Wonder Cliffy isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan 1 numaralı Ascot isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 12 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Halis Kader piste çıkacak olan ve ilk koşusundaki üçüncünü çok beğendiğim 4 numaralı Great Mason isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise handikap 16'da 15, 4 ve yukarı Arapların 1500 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halil Kaplan'da piste çıkacak olan 1 numaralı Budaklı isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Nurettin Şeyda'da piste çıkacak olan 8 numaralı İtmay Rehn isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Yunus Emre Yüksel'de piste çıkacak olan 5 numaralı Yarissa isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Görüşmek üzere.